Merhaba arkadaşlar, ben Berkay <clears throat> ve e, Overlord'la devam ediyoruz arkadaşlar. Olay şu. E, Ben oyunu olabildiğince çabuk bitirmek istiyorum artık. Çünkü bayağı bir şey zaman aldı oyun ya bize. Ve yeni bir seriyle başlamaya niyetliyim arkadaşlar bundan sonra. Overlord iki olmayacak. O Overlord ikiyi birazcık daha e, sonra şey yapacağız. Daha sonra başlayacağız ona ama şimdilik bu oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Neyse, geldik buraya. Ee, geçen bölüm ne yaptık? Geçen bölüm bu şeyleri, burasını aşağı yukarı şey yaptık. Ee, tamamladık mı desem, nasıl desem. Hmm, belki de tamamlamadık ama ee, neyse. Tamamlayacağız bu bölüm en azından, öyle diyeyim. Ve ben geçen bölüm pek kırmızıları almadım ama bu bölüm alacağız arkadaşlar. Olsun oraya birazcık. Adamlar çiçeklerini bile hazırlamışlar. Şeye gidiyoruz sanki, cenazeye gidiyoruz. Fedora hazır. Fedora mı deniyor? Türkçesi bunun, bilmiyorum Türkçesi ne dendiğini. <clears throat> Ama olay şu. Ee, biz bira fabrikasına saldıracağız arkadaşlar muhtemelen. Çünkü eğer yanlış hatırlamazsam bira fabrikasının içinde yeni bir zırh şeyi vardı. Ve yeni zırhı e, herhalde hemen almayacağız. Daha doğrusu alamayacağız. Çünkü o kadar param olmayacak herhalde. Ben ne kadar para var? Ama var aslında ama şeye bakarız. O konuyu bakarız şey olarak. Ha, bu şeylerden hala para düşüyor. O yüzden şey yapın. Alın bunları. Ee, burada şöyle bir şey yapayım. Yollayayım minyonlarımı şuraya. Ee, çünkü burada bir şeyler vardı ya. Evet, bir şeyler var. He. Bunlar şey mi, dans mı ettiler ne? Tamam. Neyse. Ama dediğim gibi bira fabrikasına saldırıyoruz arkadaşlar. Ha, birazcık ses az gelmiş olabilir. <clears throat> Ama tamamdır. En azından erken fark ettim şey olarak. İnşallah mikrofon şey yapar ya, bazen şey yapmıyor. Öyle bir huyu var mikrofonun. Böyle diyor yok. Sesini kaydetmeyeceğim. İstemem kaydetmem falan diyor öyle.
Hoppa, yandık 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 yandık. Adam canını mı şey yaptı? Galiba. Ee, galiba canını doldurdu. Ama bu şeyle hani sadece ben saldırsam arkadaşlar gene de yeter. Minyonlara ihtiyacım yok gibi bir şey resmen. Oha, resmen şey yapıyorlar. Birayı içtiklerinde saldırın bakayım. Bütün hepsini yok edelim bari tek seferde. Ha, tamam. Çoğu şeyi yok ettik gibime geliyor.
This elevator must lead to the lower levels where they keep the brewing equipment.
Drunken scoundrels, obviously too busy swilling beer to keep up proper maintenance.
Ha, şöyle yollayalım bari. Burada bir şeyler var mı? Varmış bir şeyler ya. Bu ne? Ya, X, şey iksir diyorum.
Well done, Master.
Büyü.
You have found a new shield spell.
Yeni bir tane büyü bulduk arkadaşlar. Adamdan resmen ateş çıkardı şey yaparken ya.
Sanctuary will give you a little peace and quiet. She won't hurt enemies, but she will hold them back while you plan your next evil move. <laughs>
Ha, bu yani. Bu yetenek. Ve yanlış hatırlamıyorsam bütün büyüleri aldık mı biz şimdi? Galiba aldık şey olarak da. Emin değilim yani yüzde yüz. Bunlardan para çıkacağına bira çıkıyor şey olarak arkadaşlar. Bu şeylerden. Ama neyse, ne yapmalıyım ben şimdi tam olarak? Yani bundan bir şey olmuyor. Ee, ne yapmalıyım? Oraya gidemem şimdilik. Ee, çünkü kapıyı açamıyorum.
The dwarves only build their houses underground to stop rain getting in their beer. Judging by those pipes, this one seems to have a constant supply. Perhaps it's time to sober them up, sire. <laughs>
Ve burada şey yani birayı sanırım durduracağız ve bu sayede
Ah, he's not happy.
Şey yapacağız hani kapıları falan açacağız. Hop. Aa, evet ya, burası bayağı bir şeydi. Labirent gibiydi burası. Hani nasıl desem, her yerde küçük bir şeyler vardı. Küçük şeyler. Küçük yerler vardı her yerde ve <clears throat> Aa, ne zaman öldürürler benim diğerlerini ya. Burada bekleyeceğiz bari gelmesini. <clears throat> Hay boğazıma bir şey oldu ya. Korona değil ama. Her neyse. Aa, buraya yollayabilir miydim ben şeyleri ya? Minyonları yollayabilirdim sanki. Gel buraya. Hatırlıyorum, bazılarını sanki yollayabilirdim. Geldi mi bu minyon? Emin değilim. Gelmiyor. Tamam. Ha, çok fazla ayrıntılar vardı arkadaşlar. Hani ayrıl ayrılıyordu burası. Hoppa. Gelin buraya, gelin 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 gelin. Adamlar sizi öldürecekler. Aa, şey, evet, şu yetenek daha fazla işime yarayacak. Adamlar resmen parçaladı şeyi ya. Ha, kapıyı da açmayacaklar bunlar değil mi? <clears throat> Evet. Hoppa. Ve oha, burada sandıklar bol. Hani para kasmama gerek kalmayacak gibi bir şey arkadaşlar eğer şey yaparsam. Ee, buradan şeyi alırsam, eğer smelter'ı alırsam para kasmama gerek kalmayacak da oradan ee, şeyi alabileceğim ekipmanımı.
Ha, şöyle bir gidelim. Burada bir şeyler yok mu? Yok gibi bir şey. Gelin bakayım. Ve emin değilim ha. Burada açıldı mı şimdi kapı? Atlayamıyorum da. Evet ya, çok garip böyle bir oyunda hani şey olmayınca. Oo, buradan şey açılıyormuş kapı. Ben de diyorum nereden açılıyor bu? Göremedim şeyi. Ha, bu adamlar şey yaparken ben de arıyorum buralarını ama şey yok ya. Ya hiçbir şey yok. O bombalar hoppa. Ve olay şu ki arkadaşlar, hani ben buna ateş bastım şey olarak bu silahı, ama düşünüyorum ateş bassam mı bir dahaki silahıma. Çünkü olay ki yanmıyor adamlar ya. Hani hiç yanmıyorlar. Evet, buradakilerini yok ettiğime göre artık devam edelim. O canım da doldu, süper. Can yenilmesi mi koymalıyım acaba ya? Düşünüyorum hani canım aşağı yukarı güzel yenileniyor. Daha kötü de olabilirdi. Burada da manna şeyi var. Manna lazım olmayacak bana herhalde. Ha. Mavi minyonlarım da yok değil mi?
İyileştirme şu adamcağızla. Yok yok. Ha. Oh, hapşıracağım var ya. Hapşıracağım galiba. Yok gitti. Tamam. Hapşırmayacağım. En azından öyle düşünüyorum. Var ya o his hani hapşıracağınız, tam hapşıracağınız hop hapşırmıyorsunuz. Ee, tamam. Tamam. Buradaki adamları aldım ben. Ha. O başka. Şöyle saldırın bakayım. Bu en sevdiğim büyü şey olarak minyonlar için. Minyonlar hepsi kendisi şey yapıyorlar, saldırıyorlar arkadaşlar ve böyle hani şey dalmıyorlar adamlara akılsızca falan. Hani herkes akıllıca bir şekilde dalıyor diyelim. Belki de minyonları en güçlü şey yapan bu büyü. Benim çok sevdiğim bir büyü ve ben diğer şeylere bakmadım şey olarak arkadaşlar. Diğer yeteneklerime. Evet. Neyse ama. Oha, bayağı bir şey varmış burada ya. Bayağı bir insan var. Aa, aa bir şeyi burada. En azından bunu mu almalıyız biz? Ama bildiğiniz altını bulduk ya. Zula'yı bulduk. Yani harika bir yerdeyiz şimdi arkadaşlar. Daha altın yok mu? Alın onu da. Alın getirin efendinize. Aldılar mı? Aldılar galiba.
Tamam. Ee, başka ne var? Sanırım her şeyi aldım. Şöyle bir alalım şunları da.
For you! For you!
Ve her şeyi aldım sanırım. Tamamen aldık bu sefer. Ee, şuraya gelelim. Yok edin bunlara bakayım. Ee, burada ne var? Bu şey ya, biz buraya gelecektik neredeyse galiba. Evet. Ha, bir daire çizdik gibi bir şey. Orada ne var? Bir tane yok. İnsan var diye düşündüm ama yokmuş. Ha, ve biz bu şeyi aktive ettik şimdi ama şimdilik şey yapmayacağım çünkü sanki bir şeyler kaçırdım ben ya. Neden bana öyle geldi? Emin değilim ama. Aa, bir şeyler kaçırdım sanki. Hani burası bana kaçırması böyle şey kaçırması bayağı bir zor, e, kolay geliyor şey olarak arkadaşlar. Hani her şeyi çok kolay kaçırabilirsiniz gibilerinden. Eğer bakmazsanız dikkatli bir şekilde ama her şeyi aldık mı biz? Aldık gibi mi geliyor ayrıca ya? Ha, tamam aldık gibi mi geliyor? Ee, başka başka ha, ha, buradan geldi buradan. Zıvır zıvır, ee, aldık gibi aldık gibi. En azından öyle umalım değil mi? Hmm. Ha. Hiçbir şey. Sıfır. Ama neyse. Asansörü aktive edelim. Ve yukarı çıkalım değil mi? Burasını açabilir miyiz? Herhalde yukarıdan mı açacağız biz burasını? Açabi-, açamıyoruz mu? He, şimdi açılacak. He, öyleymiş, öyle, öyle. Adam gidiyor bira içmeye.
Ha yok, bira yok mu burada? Aslında varmış ya yerde. Ha yok. Biz şimdi gitmeyeceğiz oraya arkadaşlar. Çünkü aa, emin değilim bu katta mıydı? İ- İkinci katta mıydı? Şeyle olarak. Aha. Buraya gidersek ne oluyor? Nereye gidiyoruz şey olarak? Göstermiyor nereye gittiğimizi. Ha, retrieve your kettle, gain access. Ha. Yukarı çıkacağız sanırım. Ve ben hatta videoyu burada durduracağım arkadaşlar. Çünkü bir yirmi dakika oldu şey olarak ya video. Yeterince uzun ve gelecek bölüm işte devam edeceğiz buradan arkadaşlar. Ama umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.